Hareketimize, sevdamıza, yuvamıza, artı bir çocuğumuza. Varol Kısa ile İstiklal yoluna hoş geldiniz. Işığımız Nutuk. Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Liderimiz Varol Kısa ile birlikte bugün herkesin çok merak ettiği yerel seçimde belediye başkanlarının ismi ne zaman açıklanacak adlı yayınımıza hoş geldiniz. Evet. Şimdi değerli dostlarım, siyaset bazılarınız için belki var ya gerçekten hiç alışık olmadığınız bir şey olabilir. Belki birçoğunuz için de ya liderim insanlar neden böyle bu kadar çok siyaseti kafaya takıyor diyorsunuzdur da olabilir. Ama şunu söyleyeyim, bu yolda ölenler oldu. Bu yolda vurulanlar oldu. Bu yolda inanın hayatını kaybedenler oldu. Şimdi 68 kuşağından başlamak üzere bugünlere gelinceye kadar siyaset çok büyük bir evre geçirdi. Ve birçok insan siyaseti sadece siyasi partisi için yapardı. Ama 70'li ve 80'li yıllarda başlayan istediğiniz gibi bir parti değiştirme furyası, futbol takımı değiştirir gibi o partiden o partiye geçmeler başlayınca artık menfaat ve çıkar başladı. Çünkü niye? Önce dava vardı. Bir dava vardı. X partisi iktidar yapmak ve ülkeyi en güzel bir şekilde yöneteceğine inanmak. Ama sonra şöyle oldu. Yo, ben bu partiye değer verdim ama bu kadar değilmiş. Ben şuraya geçeyim, buraya geçeyim oldu. Bu geçmelerin %85'i de doğruydu. Çünkü niye? Siyasi partiler kuruluş ideolojisini zaman içerisinde kaybediyordu. Yeni gelen genel başkanlar, yeni gelen herhangi bir yönetim kadrosu bir şekilde ideolojiyi yok ediyordu. Bu sebepten dolayı da insanlar artık kendisi için siyaset yapmaya başladı. Milletvekilliği seçimlerinde partisini değiştirenleri gördünüz. Partisinden seçildikten sonra bir başka partiye geçenleri de gördünüz. Şimdi 2024 yerel seçimleri neden bu kadar önemli? Herkes bunu merak ediyor.
Çünkü bir önceki yerel seçimde yaklaşık 20 yıllık iktidarını sürdüren AK Parti istediği bir zafer elde edemedi. Şimdi bu yerel seçimde ilçelere yansıyıp yansımayacağı çok merak konusu. O yüzden insanlar bir önce adayı görmek istiyor. Acaba aday kim? İşte benim ilçemde kim olacak? Senin ilçende kim olacak? Hatta bunun üzerine iddialara bile giriliyor. Bunlardan biri de benim, iddialara girenlerden biri. Ben dedim ki şu tarihten önce açıklanmaz. Yayınımızın içerisinde bunu da anlatacağım. İzleyici arkadaşlarımız da bunu duyacak. Ama şöyle önce bir güzel kahvelerinizi için, çaylarınızı için bir geriye yaslanın. Paylaşımlarımızı yapalım. Facebook'lara koyalım. Varol Kısa'yı etiketleyelim. Bu ara maşallah çok etiketleniyoruz. Akrep videomuzda inanılmaz derecede beğenildi. İnanılmaz derecede izleniyor. Dün 500'lerde kapattığımız izlenme sayısı bugün 800'lere kadar çıktı. Her gün izlenmeye devam ediyor. Sosyal medyada bazı gerçek gazeteci arkadaşlarımız da paylaşım destekleri vererek bizlerin yanında oluyor. Burada da onlara teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Paylaşımlarımızı yaptık. Arkadaşlarımız yayınlarımıza geliyor bir taraftan da. Fazla da vaktinizi almayacağım bu akşam çünkü. Şimdi değerli dostlarım, mevcut iktidar partisi adaylarını açıklamadan muhalefet partisi önemli bölgelerdeki isimleri açıklayamaz. Şimdi bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi 226 yerde isim açıkladı. Birçoğu zaten beklenen isimlerdi ama herkes İstanbul'u merak ediyor. Ben bu akşamki yayınımı 2024 yerel seçimleri İstanbul ilçe belediyeleri başkan aday isimleri ne zaman açıklanır olarak yaptım. Değerli dostlarım, aslında bu ayın en fazla 25'ine kadar bu isimler çıkacaktı. Fakat ilk hamle AK Parti'den geldi. AK Parti aday adaylık sürecini birinci defa uzattı, ikinci defa uzattı ve 5 Ocak 2024 yaptı. Şimdi 5 Ocak 2024'te bunu yapınca Cumhuriyet Halk Partisi de bir hamle daha yaptı. Dedi ki meclis üyelerini bazı ilçelerde ön seçimle belirleyeceğiz dedi. Ve yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gökhan Zeybek milletvekilimiz de 24 Aralık itibariyle ön seçimlerin başlayacağını duyurdu. Şimdi kaba taslak 24 Aralık'ta başlayan ön seçimler İstanbul ve Türkiye genelinde yapılmaya başladığında bir 15-20 günü bulur. Bu da ne oluyor? Ocağın 20'sine tekabül ediyor. Zaten AK Parti'de ocağın 5'ine kadar aday adaylarını belirledikten sonra aday belirleme süreci de Ocak sonuna kadar devam edecektir. Yani fazla vaktinizi almadan, bu videoyu da çok fazla insan izlemesine gerek kalmadan kısaca şunu anlatayım. AK Parti Şubat'ın ilk günlerinde adayların tamamını açıklayabilirken Cumhuriyet Halk Partisi 11 Şubat'tan sonra açıklayacağı öngörüsündeyim. Zaten Yüksek Seçim Kurulu'nun son günü 20 Şubat 2024. Yani bu merak eden arkadaşlar yaklaşık olarak şöyle bir 40 gün daha dişlerini sıksın, allem etsin, kallem etsin. En geç 20 Şubat 2024 tarihinde tüm il ve ilçelerin belediye başkanı isimleri duyurulacak. Resmi olarak bu duyurulacak ama gayri resmi listeyi hepimiz Şubat'ın 11'inde, 12'sinde, 13'ünde, 14'ünde, 14 Şubat Sevgililer Günü'nde, bak bu da olabilir. Cumhuriyet Halk Partisi Sevgi Parti'dir. Böyle bir şey yapabilir. Şimdi tabii aday adayları heyecanla çalışmayı sürdürdüğü için hemen hemen her il ve ilçede de inanılmaz derecede yoğun çalıştıkları için merak konusu şu: acaba ben aday olabilir miyim? Herkes olabilir. Bu seçim bence aday olacak olan aday adayı herkesin eşit şartlarda seçilme haklarının bulunduğu bir seçim değerli dostlarım. Çünkü niye? Bir, bu seçim genel seçimin rüzgarıyla yapılıyor. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi de çok istekli, AK Parti de çok istekli. Çünkü AK Parti bir kez daha seçim kazanmış. Yine genel başkanlarını Cumhurbaşkanı yapmışlar. Ama çok enteresan, Cumhuriyet Halk Partisi tarihinin en yüksek oylarından birini daha almış. Yine yüksek oranlardan birini daha almış ki biliyorsunuz bunu bir de Muharrem İnce'de yaşamıştı Cumhuriyet Halk Partisi. İki seçimdir AK Parti'yi zorlayan bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Bu yüzden de iki taraf da çok hevesli. Ve ben de çok merak ediyorum. En çok merak ettiğim ilçelerden başında Kağıthane geliyor. Kağıthane'de aday kim olacak? Ve bu aday mevcut AK Parti'nin adeta kalesi olan Kağıthane'de rakibi Mevlüt Öztekin'le ne şekilde ve nasıl yarışacak? Ve bittiğinde oy oranlarını da çok merak ediyorum. Açıkçası ben herkeste Kağıthane'de AK Parti %60 alır diye iddia ettim. Mevlüt Öztekin tekrar belediye başkanı olur dedim. Aday kim olursa olsun karşısındaki rakibi AK Parti Kağıthane'de %60'la alır dedim. Mevlüt Başkan'ın yaklaşık 5 yıldır çalışmalarını çünkü yakinen takip ediyorum. Halkla olan diyaloğunu görüyorum. Basınla olan ilişkilerini görüyorum. Tabii ki ben hep biliyorsunuz muhalif gazeteci olmayı çok seviyorum. Belki de 2024'te muhalif gazeteci oluruz Kağıthane'ye. Bunu da bilemiyorum ama ne demişler? Yiğidi öldürün ama hakkını yemeyin demişler. Şu ilk gördüğümüz 5 yıl içerisinde en çok çalışan belediye başkanlarından biri oldu. 53 proje sözü verdi ve 53'ünü de gerçekleştirdi. Bir diğer merak ettiğimiz de Sarıyer. İşte Kağıthane nasıl AK Parti'nin kalesi ise Sarıyer'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi. Ama burada bizi çok merak ettiren adayın ismi. Yani Şükrü Genç olacak mı, olmayacak mı? Ki bizim bütün çabalarımız, isteğimiz, arzumuz, öngörümüz, bilgimiz, tecrübemiz aday olmayacağından yönünde. Ki bununla ilgili de çok iddialara girdik. Yine yemekler, kıyafetler, hatta ve hatta tur. Evet, tur bile söz verdim. Eğer ki kazanırsam beni Türk devletlerinden birinin tur masrafını arkadaş karşılayacak. Kaybedersem de ben onu geçen sene gittiğimiz İtalya turuna misafir edeceğim. Şimdi bir diğer ilçelerden merak edilen de herkesin de tabii çok merak ettiği, bu Türkiye'nin genelinde merak edilen de Ataşehir. Çünkü Battal İlgezdi biliyorsunuz eşi milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi'nde. İkisi de ikişer dönemdir hem belediye başkanlığı hem milletvekilliklerini yapıyorlar. Orada aday kim olacak? Veya Battal İlgezdi gerçekten de son bir hamleyle aday olacak mı? Onun haricindeki birçok ilçeler çok merak edilmiyor. Yani Kadıköy, Şişli, Beşiktaş, Kartal, Maltepe, Ümraniye, Tuzla, Üsküdar bunlar çok aman aman merak edilmiyor. Merak edilen ilçelerin işte ilk üçü bunlar. Çünkü bunlar çok çok önemli noktalar. Yani Kağıthane Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok uğraştığı ama bir türlü alamadığı ilçelerden biri. Sarıyer'de de biliyorsunuz değişim şart dendi. 3 dönem belediye başkanı var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde 3 dönem kuralı yok. Yani talep edilirse 4. dönemde de çalışabilir.
Keza Ataşehir'de yine İstanbul'un yeni mega kentlerinden biri Gökdelenler kenti. Orada da Battal İlgezdi'nin göreve devam etmeyeceği söyleniyor. Bununla birlikte onun yerine kim gelecek gerçekten de merak konusu. Ama siyaseten yakından uzaktan ilgilenen herkese söylüyorum ki 20 Şubat resmi gün, 10-11 Şubat'ta CHP açıklar, 1 Şubat'ta AK Parti açıklar, öngörümdür. Bunu bir kez daha söylüyorum. Bunun resmi bir kaynağı yoktur. Herhangi bir belgesi yoktur. Bunlar biz gazetecilerin bizlere sorulduğu zamanki anlattığımız öngörüleridir değerli dostlarım. Tabii Türkiye'de artık gün kısaldıkça sosyal hayatta da sosyal medyada da seçimler herkesi çok etkiliyor. Geçenlerde bir isim yazdım, Selçuk Bayraktar. İşte bu da bir öngörü. Herkes Sayın Ekrem İmamoğlu'nun karşısında AK Parti'de kim aday olur diye sorduğunda tek tek anlatmaktansa ben direkt Facebook'uma yazdım. Dedim ki Selçuk Bayraktar Sayın Ekrem İmamoğlu'nun rakibi olur. Bu da benim öngörümdür dedim değerli dostlarım. Ankara'da Mansur Yavaş, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu başkanla Cumhuriyet Halk Partisi seçime girecek biliyorsunuz. Tabii heyecan hepimizi sarıyor. Aynı zamanda mevcut belediyelerde çalışan işçilerin ailesi de çok merak ediyor. Ama ben her zaman söyledim, işçi arkadaşlar çok çok bir şey merak etmesin. İşçiler değişmez, müdür değişir, daire amiri değişir, başkan yardımcıları değişir. Bunlar mecburi değişmesi gereken makamlardır. Ama onun haricinde adam gelip de şimdi ben çöpteki süpürgeci kardeşimi niye işinden edeyim? Veya destek birimindeki arkadaşları niye işinden edeyim? Böyle bir şey yok. Bunlar hurafe. Ama tabii bazı elemanlar var. Bakın hatırlayın, Burcu İçilmazlar yayında mı bilmiyorum. Gereksiz paylaşım yapar. Mesela şöyle ki referandum zamanı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde rahmetli Kadir Topbaş zamanı bir eleman çalışıyordu ve tuttu dedi ki hayırcıların karısı kızı bizim ganimetimiz olsun. Şimdi sana böyle diyen bir adam o işini tutmazsın zaten. Sayın İmamoğlu gelmeden de Allah'tan görevden alındı. Ama Sayın İmamoğlu seçildiğinde yapacağı ilk şey o adamı kamuoyunun önünde işten çıkartmak olurdu. İşte ilçelerde de böyle sosyal medyada çok böyle kendini şövalye sanan tipler olduğunda elbette ki mevcut başkan olacak adayın ekibi bunu yazar ve yazdıktan sonra da değerli dostlarım ne yapar? Günü geldiğinde ona Bye bye derler. Öyle değil mi? İçin bakalım çayınızı kahvenizi. Belediyenin ismi önemli değil. Şu anda belediyelerde çalışan aile bireyleri olan var mı içinizde hiç? Bildiğim kadarıyla bizim vekaletimizde yoktu değil mi? Devlet memuru olanlarınız çok var ama belediye çalışanınız yoktu bildiğim kadarıyla. Şimdi diyeceğim o ki bu yayını da böyle yaptık. Fazla da uzatmayalım. İnsanların da merakını celbedelim. Yayından sonra paylaşalım. Yorumlarımızı yapalım. Zaten sağ olsun grafiker arkadaşlarımız da yeni bannerlar hazırladılar. Bilmiyorum beğendiniz mi rengi? Değişik bir renk. Ne renk olduğunu ben de bilmiyorum. Ama benim de hoşuma gitti. Daha sade ve ağır bir renk oldu. İşte kanalımızı her geçen gün daha da yeniliyoruz, güzelleştiriyoruz. Hep beraber güzelleştireceğiz. Birlikte yapacağız bunu biliyorsunuz. Bu arada tabii ki siyaseten içimizden de inşallah bazı arkadaşlarımız meclis üyesi olacak. İşte Bülent Tunca Başkan gibi, belli olmaz Emir Selman Başkan gibi, bu isimlerde Zuhal Taşkın gibi bu isimlerde meclis üyesi olabilir değerli dostlarım. Bunlar da zaman içerisinde göreceğiz zaten. Valla olurlarsa Zuhal hariç hiçbirine karşı çıkmam. Ama Zuhal Taşkın'ın meclis üyeliğine karşı çıkarım. Çünkü gazetemizin hem yazı işleri müdürü hem de İstanbul Gazetemi'nin yazı işleri müdürünün yanında vekaletinde de lider yardımcısı. O yüzden de karar verir. Ya ailesini seçer ya siyasi hayatını seçer. Ama onun haricindeki diğer arkadaşlarımız hayırlı olsun deriz. Başarılar dileriz. Elimizden geldiği kadar da yanında olmaya gayret ederiz değerli dostlarım. O zaman ne diyoruz? Ne diyoruz o zaman? Hareketimize, sevdamıza, yuvamıza artı bir çocuğumuza. Varol Kısa ile İstiklal yoluna verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ederiz. Bugün gündem konumuz İstanbul'da ilçe belediye başkanlarının isimleri ne zaman açıklanırdı? Dilerim dolu dolu bilgili bir yayın olmuştur. Beğenen arkadaşlar kanalımızı paylaşır, takip eder ve her akşam saat en geç 20'ye kadar canlı yayınlarımız başlıyor. Katılımları sağlarlarsa mutlu olurum. Çünkü ben bu aileyi çok seviyorum. Bu ailenin bireylerini de çok seviyorum. O zaman ne diyoruz?
Hareketimize, sevdamıza, yuvamıza artı bir çocuğumuza Varol Kısa İstiklal yoluna verdiğiniz destekten dolayı sonsuz teşekkür ediyoruz. Işığımız Nutuk, önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, liderimiz Varol Kısa ile birlikte yüreğinde vatan, millet, bayrak sevdası olan herkesde ama herkesde bir gün bir yerde buluşuruz diyoruz. Kalın sağlıcakla. Sizler il ve ilçelerinizi yazarken dostlarımıza güven, düşmanlarımıza korku salmaya devam edelim. Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi şöyle bir bakalım. İlk sırada kim varmış, değil mi? Biz bize yeteriz Almanya demiş Hüseyin Ötesi. Daha sonra şöyle bir baktığımızda Kevser Artar Isparta, Burcu İçyılmazlar Kartal, Emir Selman Sarıyer, Gülsem Derbeder Ankara, Zuhal Taşkın Kağıthane. Bu arada akrep videomuz binleri yaklaştı. Paylaşım yapan dostlarımıza teşekkür ederim. Özellikle Sarıyer ve Kağıthane'deki paylaşım yapan gazeteci arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. İnanılmaz derecede bu konuda bana destek olan STK, dernek yöneticileri paylaşım yapmışlar. Çok teşekkür ederim. Siyasi partilerin temsilcileri, Varol Kısa'ya kulak verin, içinizdeki akrepleri ezin sloganıyla paylaşan o güzel insanlara da bir kez daha teşekkür ediyorum. Ben Deniz ve <clears throat> lider yardımcımız Zuhal Taşkın, evet yayında Kağıthane İstanbul'da yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Emir Selman Başkan'a iyi bakın. Ama her şeyden önce Mustafa Kemal Atatürk'ü taşımaya devam edin. Kalın sağlıcakla değerli dostlarım. Sizleri seviyorum. Yarın görüşmek üzere.